Bu bölümde sadece bir tane doğru seçeneğimiz var. O yüzden soruları dikkatli okumamız gerekiyor. There, boşluk, dogs everywhere. Burada object'imiz yani nesnemiz çoğul. Dogs, S eki almış. O yüzden is'li seçenekleri otomatikman eliyoruz. Burada there are dogs everywhere seçeneği doğru seçenek oluyor. Yani her yerde köpek var. Türkçe'de her yerde köpek yok diye bir cümle kuramıyoruz. Gramatik olarak doğru seçenek hiçbir yerde köpek yok olması gerekiyor. Ama burada bize her yerde dediği için bizim cümleyi olumlu yapmamız lazım. İkinci sorumuz da şu şekilde. Boşluk, a Turkish restaurant around here. Yani bu bir soru cümlesi. Soru cümlesi olduğunu aklımızda bulundurarak şıklara önce bir bakalım. Is there, are there, there are, there is. There are ve there is otomatik olarak eleniyor. A Turkish restaurant yani object'imiz tekil. O yüzden are'ı da eleyebiliriz. Yani doğru seçeneğimiz is there a Turkish restaurant around here? She boşluk an apartment at the city center. Burada she yani önemli olan subject'imiz, ona dikkat etmemiz lazım. Bizim onun bir apartmanı var dememiz gerekiyor. Yani she has an apartment at the city center. You boşluk enough money. Burada öznemize dikkat etmemiz lazım. Onun yeterli parası yok diyeceğiz. Yani you haven't enough money. Has olmaz çünkü subject'imiz you. Bir sonraki bölümle devam edelim. Burada doğru seçenekleri seçmemiz lazım. Birden fazla doğru seçenek olduğunu artık öğrenmişsinizdir. Boşluk kids in the park. Bu bir soru cümlesi de olabilir, olumlu bir cümle de olabilir. Seçeneklerimize bakalım. Are there kids in this park? Bu olur. Çünkü kids çoğul. Are there diyebiliriz. There are kids in this park. Bunu da söyleyebiliriz. Ama diğer iki seçeneğimiz olan is there ve there isn't maalesef olmaz. We boşluk extra seat in the car. Extra seat yani object yani S eki almamış. We have extra seat in the car. We haven't extra seat in the car. Boşluk five forks on the table and I boşluk a fork. Five forks yani beş tane çatal, çoğul. O yüzden bizim are'lı seçeneklere gitmemiz gerekiyor. There are five forks on the table and I, I öznesi olduğu için I have a fork dememiz lazım.
Boşluk, many museums in Istanbul. Museums yine çoğul. Yani there are many museums in Istanbul ya da there aren't many museums in Istanbul doğru seçeneklerimiz oluyor. Bu bölümümüzde ise önce duyduğunuzu işaretlemeniz lazımdı. Doğru seçeneğimiz son seçenek olacak. Are there any shops around here? I couldn't see any shops. İkinci bölümde ise duyduğunuzu yazmanız gerekiyordu. Buradaki cümlelerimiz şu şekilde. I have a little time. Could you speak fast? Bir sonraki bölümümüzde ise İngilizceye çeviri yapmanız gerekiyor. Burada size parantez içinde sadece ilk cümlenin yapısını verdik. Artık kendi cümlelerinizi oluşturabilecek seviyeye sahipsiniz. İlk cümleye bakalım. Bu evde dört oda var. Var İngilizce'de başa gelecekti hatırladığınız üzere. There are four rooms in this house. There are dedik çünkü dört oda, rooms, yani nesnemiz çoğul. Bilgisayarımda virüs var. There is a virus in my computer. Garajda hiç araba var mı? Bu bir soru cümlesi. Yani are there any cars in the garage? Ya da are there cars in the garage? Parti için kıyafetim yok. Burada kıyafetim yok, yani sahip değilim anlamında bir cümle. O yüzden burada I don't have clothes for the party dememiz gerekiyor. Burada ucuz bir otel var mı? Yine bulunmak anlamında bir soru soruyoruz. Is there a cheap hotel here? Saat sekizde tren var. Acele etmeliyiz. There is a train at eight o'clock. We should hurry. Pasaportunda hata var. Yani pasaportunda hata bulunuyor. There is a mistake in your passport. Caddede çok fazla insan yok. Burada olumsuz bir cümle kurmuşuz. Yani there aren't many people on the street ya da there aren't people on the street. Sende müze kartı var mı? Müze kartına sahip misin diye sormamız gerekiyor. Have you a museum card? Hiç sorum yok. I haven't questions.